Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Özellikle şu beni çok duygulandırdı. Benim bu toplantıdan saat 11'e kadar haberim yok. Böyle çok geniş olacağını da zannetmiyordum. Evet. Benim tepkim parti içerisinde yıllardan beri yaşanan antidemokratik görevden almalara, haksız şekilde baskı yapılarak birilerini kendi yandaşlarına angaje etme. Bunlaraydı arkadaşlar. Yoksa benim partimle, partililerimle, sizlerle hiçbir sıkıntım yok. Yapılan şeyler doğru değil. Benim tepkim, istedim ki Türkiye'ye bir yol göstersin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yol göstersin. Ne genel başkanımla benim bir sorunum var. Çok çalışan bir genel başkanımız var arkadaşlar. Buradan da başarılarının devamını diliyorum. Biz hepimiz partiliyiz. Ama alt tarafında, altında kendi istikballeri için bu tür antidemokratik yollarla kendi adamları seçtirerek genel başkana karşı bir güç elde etmek istiyorlar. Bizim tepkimiz buna arkadaşlar. Bizim partimize ve partililerimize hiçbir şeyimiz yok. Seçilen arkadaşımızın kişiliğiyle ilgisi yok. Belki de kişilik olarak benden daha üstün. Ama yöntemi çok yanlış. Benim tepkim bunlar arkadaşlar. Ben istifa ederim. Hiç sorun değil. Ama bakın dün 2-3 geceden belli benim telefonum durmadı. Sizin gibi değerli sevgili arkadaşlarım, partilerim, parti büyüklerim, partili güçlü kardeşlerim, gençlik kollarından yüzlerce, 500'lerce adam beni aradı. Dedi ki hep beraber istifa edeceğiz dedi. Benim kararımı gözden geçirmemin en büyük sebebi bu. Böyle bir patlamanın, böyle bir toplu şekilde istifa etmemin edilmesinin ben müsebbibi olmak istemedim arkadaşlar. Ben partimi seviyorum. Ben bu partiliyim. 100 seneden beri benim atam, dedem, babam, kardeşim, amcalarım, rahmetlik hepsi, annem, yengelerim, biz partiliyiz. Biz onlardan daha iyi partiliyiz. Ama bu antidemokratik yolların önünü kesebilmek için benim tepkim bunlar arkadaşlar. Ben feda ederim kendimi partim için. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Atadan dededen partiliyiz. Biz mesela bir sivil toplum örgütünün başkanı, ben hiç kimseden çekinmeden ben burada hem il başkanlığı yaptım hem de bu, teşekkür ederim. Bu örgüt beni 3 sefer il başkanı seçti. Bir sefer kayyum seçti. Görevden aldım. Bir gün partime bir kelime etmedim arkadaş. Ne sosyal medyada ne bir partilimin yanında. Aldılar, saldılar. Alanların emeli belli. 3-5 kişilik bir grup beni alan. Sizler değilsiniz. Bu partinin esas sahipleri değil bizi görevden alanlar. Biz esas sahibiyiz. Onun için hepinizden çok özür dilerim. Sözümü de geri aldım. Bunu da kamuoyuna duyurmak istiyorum. Ben gerçekten de yemin ederim böyle bir toplantının olacağından benim haberim yokturdu. Onun için hem gençlerimizden beni arayan, özellikle istifa etmezsin, etmeyeceksin diyen abilerimden, parti büyüklerinden, gençlerden, benden küçüklerden hepsinden tekrar özür dilerim. Sizin sözünüz yerine gelsin. Ben sözümü geri aldım. Parti bizim partimiz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Duyar duymaz da hemen araca biner binmez buraya geldim. Hayri abi bugün bu kararında geri adım atması hem bizi hem örgütü hem de partileri rahatlatmıştır. Kendisine teşekkür ederim. Parti içinde her zaman tartışmalar olacaktır, geller olacaktır. Bu parti kimsenin babasının malı değildir. Bu parti Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir. Bu parti Mustafa Kemal Atatürk'le büyümüştür. Bugün de varız, yarın da olacağız. Bizden sonra çocuklarımız, kardeşlerimiz de olacaktır.
Kara günde dara koşan, hem okuyup hem yazan.